Sevgili arkadaşlarım, yepyeni bir videodan herkese merhaba diyorum. Ben Erdi Özüağ ve bu video kapsamında sizlerden son dönemde en çok talep aldığım telefonu Xiaomi Black Shark oyun telefonunu konuşacağız. Hiç merak etmeyin, ortaya çıkan tüm detaylardan bahsedeceğim. Ancak öncesinde isterseniz Xiaomi ve Black Shark arasındaki bağlantıyı konuşalım. Şahin bakışı dikkatli gözlerden kaçmamıştır. Tanıtımı yapılan telefonun üzerinde veya herhangi bir yerinde Mi logosu bulunmuyor. Çünkü doğrudan Xiaomi ürünü olduğunu en azından şu aşamada söyleyemeyiz. Zira oyun dünyasına yenilikçi ürünler sunmak üzerine yola çıkan Black Shark firmasının bir telefonu. Çin merkezli olan şirketin üç yüz civarında çalışanı bulunuyor ve bunların yüzde doksanını mühendislerle tasarımcılar oluşturuyor. Xiaomi C E O'su Lei Jun'un ön sıradan takip ettiği lansmandaki asıl bağlantı ise firmanın Xiaomi'den aldığı yatırım. İşte bu yüzden telefonda Xiaomi veya Mi logosu bulunmazken marka Xiaomi Black Shark olarak ifade ediliyor. Ve anladığım kadarıyla gelecekte Mi ekosisteminin bir parçası olacak gibi görünüyor. Evet, bu detay sonrasında gelelim telefonun kendisine. Yani Xiaomi Black Shark oyun telefonuna. Daha sıfırdan projelendirme aşamasında akıllı telefon dünyasındaki en yüksek oyun deneyimini sunmak üzerine şekillendirilen bir cihaz. Aslında böylesine önemli bir iddiayı destekleyen ilginç özellikleri de var. dokuz nokta iki milimetre kalınlığında ve yüz doksan gram ağırlığında olan telefonun endüstriyel tasarım dili önde ve arkada ciddi farklılıklar gösteriyor. Sanki ön tarafı başka bir tasarım ekibi, arka tarafı ise başka bir tasarım ekibinin şekillendirdiği gibi bir izlenim bırakıyor bizlerde. Kullanıcısına bakan yüzün pek yenilikçi olduğunu söyleyemeyeceğim. on sekize dokuz ekran formatına adapte olan telefonun ekran kasa oranı ise yüzde yetmiş altı civarında. Çerçeve kalınlığı ya da bir başka metrik seviyesinde ekran kasa oranına bakıldığı zaman gerek Xiaomi'de gerekse de diğer markalarda çok daha agresif değerlere ulaşabilen cihazlar fazlasıyla var. Ancak bu telefon özelinde çerçeve kullanım alanı ve ciddi şekilde yuvarlatılmış hatlar yatay kullanım esnasında oyun deneyimine katkı sağlamak üzere düşünülmüş detaylar. Razer'ın oyun telefonuyla kıyaslandığında köşeli hatlar yerine yumuşak kıvrımların nedeni de tam olarak bu. Oyun esnasında kullanıcının işaret parmaklarını telefon üzerinde rahatça tutabiliyor olması. Xiaomi Black Shark oyun telefonunun arka kısmı ise gerçekten ilginç bir tasarıma sahip. En azından benim için güzel göründüğünü bile söyleyebilirim. Üzerinde geliştirilen keskin çizgiler akıllara spor otomobilleri getirmiyor değil. Aerodinamik hatları çağrıştıran endüstriyel tasarım detayları dışında aydınlatılmış S logosu ve gövdenin geneline yayılan X işareti dikkatlerden kaçmıyor. Yalnız bu X işareti kozmetik katkısı dışında işlevsel meziyetlere de sahip. Geleneksel telefon tasarımlarından farklı olarak aynı zamanda anten hattı görevi de gören X, oyun esnasında nasıl tutarsanız tutun, telefonun ideal çekim kapasitesinde kayıp yaşamaması için düşünülmüş bir detay. Kaldı ki bana soracak olursanız beş G'nin yaklaştığı günümüzde akıllı telefon üreticilerinin belki de endüstriyel tasarım dili seviyesinde fark yaratabileceği alanlardan birisi de anten tasarımı olacak. Bunun ilginç bir örneğini de ay sonuna doğru tanıtılması beklenen Meizu on beşte göreceğiz. Telefonda parmak izi Okuyucusu aynı zamanda home butonu olarak ön tarafta yer alırken güç ve ses butonları ise sağ tarafta. Sol kısımda ise Shark Key olarak ifade edilen özel bir buton daha bulunuyor. Bu butona bastığınızda özel oyun menüsü ekranlara geliyor arkadaşlar. Açıkçası bir oyun telefonu için ince düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Tasarım seviyesinde beni üzen nokta ise üç buçuk milimetre kulaklık konektörünün olmaması. Açıkçası bir oyun telefonundan bahsediyoruz. Dolayısıyla kullanıcılar halihazırda sahip oldukları oyun kulaklığını bu telefonda kullanmak isteyebilirler ancak telefonda üç buçuk milimetre kulaklık konektörü olmadığı için en azından bir adaptöre ihtiyaç duyulacak gibi görünüyor ki kutu içerisinde böyle bir aksesuar çıkar çıkmaz bu ayrı bir tartışma konusu olmakla birlikte bana kalırsa kulaklık konektörü bu telefonda olmalıydı dostlar. Boyutları itibariyle tek elle kullanıma pek yatkın görünmeyen telefonda I P sertifikası veya microSD hafıza kartı desteği bulunmuyor. Suya ve toza karşı dayanıklılığın telefon maliyetini yüzde yirmi beş yükselttiği ve üretim bandındaki işlem sürecini uzattığını Xiaomi daha önce defalarca söylemiştim. Hani o kısmı belki bir yere kadar anlayabiliyoruz ama yine bir oyun telefonundan bahsettiğimiz için bence microSD hafıza kartı desteği olmalıydı çünkü kullanıcılar bir takım oyun kayıtlarını ya da oyun dosyalarını microSD hafıza kartıyla taşımak ve bu telefona takarak kullanmaya devam etmek isteyebilirler. Söz konusu bir oyun telefonu ise eğer bence yenilik yapılması şart olan alanlardan birisi de telefonun ekranı. Geçtiğimiz yıl hayatımıza giren Razer'ın oyun telefonunda yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip olan ekran gerçekten fark yaratmayı başarmıştı. Ancak böylesi bir özellik ne yazık ki Xiaomi Black Shark'ın telefonunda bulunmuyor. beş nokta doksan dokuz inç ya da küsuratı bir tarafa bırakalım, altı inç boyutundaki Full H D Plus ekran I P S panel kullanıyor. on sekize dokuz formatındaki ekran aynı zamanda daha geniş renk gösterimi için D C I P üç renk takımının neredeyse tamamını karşılayabiliyor. Ekranın panel seviyesinde ne derece kaliteli olduğunu ve parlaklık seviyesini zamanla daha iyi anlarız. Zaten o esnada elimizde bir test örneği gelirse detaylı testler sonucunda durumu sizlerle paylaşırız. Ancak açıklanan özellikleri yorumlamam gerekirse eğer Xiaomi Black Shark oyun telefonunun ekranı beş yüz elli nit parlaklık sunuyor ve bin beş yüze bir kontrast seviyesini yakalayabiliyor. Bu iki özelliği yorumlamam gerekirse hiç fena sayılmaz. beş yüz elli nit parlaklık kullanıcısını açık havada üzmez diye tahmin ediyorum. Ancak bugün üst seviye akıllı telefon dünyasında çok daha yüksek parlaklık seviyesine sahip olan telefonlar olduğunu da biliyoruz. Gerek Samsung gerek Apple gerekse de diğer firmaların ürün gamında. bin beş yüze bir kontrast oranı da yine akıllı telefon dünyasının mevcut koşulları çerçevesinde kötü sayılmaz arkadaşlar. Yalnız bu telefonu ekran seviyesinde farklı kılan çok ama çok önemli bir özelliği var. Sahip olduğu ekrana yönelik özel işlem birimi, yani bir başka görüntü işlem motoru. Görüntü işleme konusunda uzman firmalardan Pixelworks'ün üçüncü nesil Iris çipine sahip olan telefon özellikle oyunlarda daha iyi bir görsel deneyim vaat ediyor arkadaşlar. Bu özel görüntü yongası hareket tahmini ve hareket telafisini baz alan zenginleştirilmiş yetenekler getiriyor. Şöyle ki sahip olduğu gelişmiş görüntü işleme algoritması sayesinde bulanık olmayan akıcı video oyun deneyimi, bir milyar keskin ve isabetli renk üretimi, gerçek görüntü ve görüntülenen görüntü arasındaki farkı görünmez kılmak için renk kalibrasyonu, Renk tonu haritalamasıyla özellikle H D R içerikler için geliştirme ve daha gerçekçi oyun deneyimi için sofistike renk ve keskinlik yönetimi gibi yazılımsal olmayan, bakın burası önemli, yazılımsal olmayan bizzat donanımdan gelen bazı önemli yetenekler ve avantajları da telefona kazandırmayı başarıyor. Herhalde bir oyun telefonu için en önemli değerlendirme kriteri performanstır diye tahmin ediyorum. O zaman hadi gelin şimdi Xiaomi Black Shark oyun telefonunu performansı etki eden donanımlar seviyesine değerlendirelim. Bu iddialı telefon bugün Android dünyasında herhangi bir telefona yer verilebilecek en gelişmiş donanım platformuna, yani Snapdragon sekiz yüz kırk beşe sahip. sekiz gigabayt Low Power D D R dört X bellek ki X takısı önemli çünkü X olmayan Low Power D D R dört belleklere göre aynı frekans seviyesinde daha az enerji tüketiyor çünkü çalışma gerilimi daha düşük arkadaşlar ve buna ek olarak yüz yirmi sekiz gigabayt U F S iki nokta bir depolama çipiyle geliyor. U F S iki nokta bir depolama çipleri bugün akıllı telefon dünyasındaki amiral gemi sınıfı telefonlarda yaygın olarak kullanılan en son teknolojiyi temsil ediyor. Yani sıralı okuma hızı olarak sekiz yüz megabaytlar civarını baz alabiliriz. Sıralı yazma performansı olaraksa genellikle iki yüz elli megabayt civarı bir performans kriterini bu telefon içinde düşünebiliriz dostlar. Performans konusuna ciddi şekilde mesai harcayan mühendisler çok katmanlı özel bir soğutma sistemi geliştirmişler. Yoğun oyun deneyimi esnasında şasi içerisindeki kontrol edilemeyen ısı throttling problemi yaratarak işlemci ve grafik biriminin frene basıp frekansı düşürmesi, buna bağlı olarak da performans kaybı yaşanmasına neden olabiliyor. Bunun gerçekleşmesini istemeyen tasarımcılar yüksek termal iletkenlik için bakır alaşımından oluşan alt soğutma tabakası üzerinde nanokompozit grafit, ısı borusu ve sıvı soğutma unsurları içeren gelişmiş bir soğutma sistemi kurgulamışlar. Elde edilen sonuçlara göre bu sistem sayesinde işlemcinin soğutma verimliliği yüzde yirmi artarken sekiz dereceye varan soğutma avantajı yakalanmış. Kısacası donanımların her geçen gün daha fazla benzeştiği akıllı telefon endüstrisinde aynı donanımdan daha fazla performans elde edebilmek adına ince düşünülmüş ve mühendislik uygulaması gerçekten başarılı uygulanmış bir paket gibi duruyor bu soğutma sistemi. Bir oyun telefonu olarak ya da bir oyuncu telefonu olarak Razer Phone'un en zayıf özelliği kamera paketiydi. Xiaomi Black Shark'ın oyun telefonu ise çift arka kamerayla geliyor arkadaşlar. Telefonun on iki megapiksel çözünürlüğündeki ana kamera sensörü bir nokta yirmi beş mikron büyüklüğünde piksellerden oluşuyor ve f bir nokta yetmiş beş diyaframla geliyor. Sensör seviyesinde piksel boyutunu yorumlamam gerekirse eğer bugün amiral gemi seviyesinde iddialı bazı telefonların piksel boyutlarıyla benzeştiğini söyleyebilirim. Ama tabii ki daha büyük piksellerden oluşan sensörlerin kullanıldığı telefonlarda yok değil. Örneğin Huawei P yirmi Pro gibi. yirmi megapiksel çözünürlüğündeki ikinci kamera ise bir mikron büyüklüğünde piksellerden güç alıyor. altı katmanlı lens sistemi, faz algılamalı netleme ve portre modu gibi özellikler de kamera paketi içerisinde kullanılan detaylar arasında. Telefonun ön kamerası yani ön çekim kamerası ise yirmi megapiksel çözünürlüğünde. Arka kamera dört K'da otuz kare saniye video çekebilirken ön kamerada ise bin seksen p video kaydı gerçekleşiyor.
Her hafta yayınlamaya çalıştığımız mobilitenin pek çok bölümünde ifade ettiğim gibi eğer bir telefona oyun ya da oyuncu telefonu takısı getirilecekse aksesuar ve çevre bileşenleri seviyesinde zengin bir ekosistem sunmalı diye düşünüyorum. Çünkü bakın bu telefonda da Snapdragon sekiz yüz kırk beş dedik, sekiz gigabayt RAM dedik, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama gibi bazı temel özelliklerden bahsettik ki bu özellikleri işte OnePlus altıda da göreceğiz, Xiaomi Mi yedide de göreceğiz. Dolayısıyla bu telefonda evet özel bir sıvı soğutma sistemi var. Ekran tarafında özel bir görüntü işlemcisi var ama oyun deneyimini farklı bir noktaya taşıyabilmek adına aksesuarlarında zengin olması gerekiyor ki Xiaomi Black Shark da benimle aynı fikirde olmalı ki telefon aynı zamanda özel bir gamepad ile birlikte lanse edildi. Telefona sol kısımdan takılan ve iletişimi Bluetooth üzerinden gerçekleştiren, aynı zamanda üç yüz kırk miliamper kapasiteli dahili piliyle telefona yük olmadan otuz saat boyunca çalışabilen kontrolcü başta P U B G'nin mobil versiyonu olmak üzere pek çok oyunda daha rahat bir kullanım deneyimi vaat edecek gibi görünüyor. Android dört nokta dört ve üstü sürüme sahip olan diğer telefonlarla da uyumlu olan bu özel aksesuara telefonunu alan ilk elli bin kişi ücretsiz olarak sahip olacak. Yeni nesil modern bir telefonda olması gereken tüm bağlantı özelliklerini bünyesinde barındıran telefon, oyun deneyimini zenginleştirebilmek adına ses konusunu es geçmiyor ve her premium telefonda olmayan, olanlarda ise genelde sadece tekini gördüğümüz Smart P A ses yükselticinin iki tanesini bünyesinde barındırıyor ve stereo ses deneyimi yaşatabiliyor. BISO stereo olarak isimlendirilen yöntem çerçevesinde telefonda tek bir hoparlör olsa bile ahize de aynı zamanda hoparlör gibi davranıyor ve stereo ses üretimi gerçekleştirilebiliyor. Online takım oyunları için özelleştirilmiş mikrofonla donatılan telefon bu sayede ortam gürültüsünün şekline göre takım haberleşmesinde daha etkin ve verimli bir iletişim sağlayabiliyor. Xiaomi Black Shark oyun telefonu oyuncular için özelleştirilmiş Joy isimli bir arayüzü kullanıyor. Android sekiz üzerinde şekillenen arayüzde M I U I arayüzünden aşina olduğumuz bazı özellikler de var. Benim en çok hoşuma giden özellik ise oyun esnasında işlemci ve grafik biriminin ne kadar yük altına girdiğini gerçek zamanlı olarak gösterebiliyor olması. Buna ek olarak oyun modu devreye girdiğinde parmak izi okuyucusunu rahatsız etme modu gibi bazı özellikler için kullanabiliyoruz. Bu da yine ince düşünülmüş bir detay. Yeni bir firma olduğu için Android güncelleme performansını zamanla anlayabileceğiz. Ancak arka planda Xiaomi ve M I U I olacağı için bu konuda beklentilerimi yüksek tutuyorum dostlar. Xiaomi Black Shark oyun telefonu ihtiyaç duyduğu gücü ise dört bin miliamper kapasiteli pilden sağlıyor ve on sekiz watt desteğiyle Quick Charge üç sıfır üzerinden hızlı şarj sağlayabiliyor. Tabii ki telefonun gerçek dünya koşullarındaki pil performansını ancak testlerimiz sonrasında yorumlayabileceğiz. Gelelim bu telefonun en güzel yanına, yani fiyatına. Xiaomi Black Shark oyun telefonunun altı gigabayt RAM'li versiyonu Çin pazarında dört yüz yetmiş yedi dolar, sekiz gigabayt RAM'li versiyonu ise yine Çin pazarında beş yüz elli yedi dolar gibi bir fiyatlandırmayla çıkacak. Tabii akıllı telefon endüstrisinde maliyetler giderek yükseldiği için beş yüz dolar üstü kimilerine artık çok ekonomik gelmeyebilir ama Snapdragon sekiz yüz kırk beş platformunu kullanan özelleştirilmiş donanımlarla zenginleştirilen bir telefonu ve bu ya da buna benzer özelliklere sahip olan dünya devi markaların telefonlarının fiyatlarını düşündüğümüz zaman gerçekten sınıfındaki en uygun fiyatlı telefon olacak gibi görünüyor. Benzer fiyat seviyesinde biz muhtemelen Xiaomi Mi yedi ve OnePlus altı gibi bazı telefonları da görebiliriz belki ama bu Telefonun sahip olduğu özel soğutma sistemi, görüntü tarafındaki özel görüntü işlem çipi ve bazı başka ekstraları alt alta koyduğumuz zaman başarılı olacak gibi görünen bir paket duruyor karşımızda dostlar. Türkiye'ye ne zaman ve nasıl gelir bunu bekleyip göreceğiz. yirmi Nisan gibi Çin pazarında açık piyasaya çıkması bekleniyor. Dolayısıyla Nisan sonuna ya da Mayıs ayı içerisinde belki açık pazarda Türkiye'ye birkaç numune, bazı numuneler gelebilir ama fiyatlandırma konusunda tam emin değilim. Sanırım iki bin beş yüz dolara bandına oturabilir diye tahmin ediyorum ama ilk parti mallarda fırsatçılık yapılmazsa eğer. Resmi olarak gelip gelmeme konusu ise ayrı bir tartışma konusu. Fakat şunu söyleyebilirim ki bu telefon en yeni teknolojilerini bünyesinde barındırıyor ve çıkış fiyatı bugün Razer Phone'un, ki Razer Phone geçen senenin telefonudur arkadaşlar, ondan daha ucuz. Dolayısıyla bu açıdan bile gerçekten heyecan verici bir telefon. Tabii oyun ve oyuncu telefonu kavramını biz bu sene daha fazla göreceğiz gibi, zira Asus tarafı da Republic of Gamers yani R O G markası altında bir oyun telefonu geliştiriyor ki o telefonda R G B ışıklandırma sistemi gibi bazı tuhaf özellikleri görme ihtimalimiz de var. Evet dostlar, ben Erdi Özüağ. Son günlerde pek çoğunuzdan abi Xiaomi'nin yeni oyun telefonunu yorumla, senden video bekliyoruz tarzında isteklerde bulununca işi gücü bıraktım ve bu telefonla ilgili toplayabildiğim kadar bilgiyi toplayıp bu videoda sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım aklınızdaki sorulara bir nebze de olsa cevap verebildiğim bir videoya imza atabilmişimdir. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.